Değer kaybı nedir? Değer kaybı bir aracın hasarsız hali ile hasardan sonraki onarılmış hali arasında oluşan farktır. Değer kaybını etkileyen başlıca faktörler aracın markası, modeli, kilometresi ve değişen parçalarıdır. Bir aracın ne kadar iyi tamir edilip edilmediği veya orijinal parça kullanılıp kullanılmadığı değer kaybının çıkıp çıkmaması noktasında önemli değildir. Değer kaybının oluşabilmesi için, bizim değer kaybını talep edebilmemiz için öncelikle yaşanan kazanın çift taraflı maddi hasarlı bir trafik kazası olması gerekir. Yine değer kaybı talep eden tarafın yüzde yüz kusurlu olmaması gerekmektedir. Kısaca bu ne demek? Örneğin siz bir kazada yüzde elli kusurlu olduğunuzda oranınız nispetinde değer kaybı talep edebilirsiniz. Ancak yüzde yüz kusurlu olduğunuz bir kazada değer kaybı talep edemeyeceksiniz demektir. Yine yaşanan kazada aracın maddi olarak bir hasar alması gerekmektedir. Değer kaybı talep edebilmek için diğer gerekli unsur ise aracın daha önce aynı yerden hasar almamış olması gerekmektedir.